Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Sıradaki dersimiz ise CSS ile liste biçimlendirme. En son çalıştığımız deneme HTML'i not defteriyle açıyoruz. Birlikte aç deyip not defteriyle açıyoruz. Head tagleri arasındaki style tagleri kodları arasını siliyorum. Yeniden yazacağım tüm kodları. Ve en son yazdığımız, bu en son çalıştığımız ders link biçimlendirme olsa gerek. Onu da siliyorum. Sadece body taglerim ve style taglerim kalıyor geri. Liste yapmayı bir önceki HTML derslerinde göstermiştim. Şimdi ise CSS ile listeye biçim vereceğiz. Öncelikle bir paragraf yazayım. İki tane liste çeşidimiz vardı biliyorsunuz. Ordered ve unordered liste biçim vardı. Öncelikle ordered'ı unordered'ı göstereceğim. Bir paragraf yazalım önce. P diyelim. P taglerimizi kapatalım. Araya yazalım. Unordered liste biçimlendirme diyelim. Biçimlendirme. Evet, şimdi bir tane unordered list yapalım. Paragraf taginden sonra liste tagimizin açılışı nasıldı? UL idi. Kapanışı nasıldı? Biliyorsunuz UL'yi kapatıyorduk bildiğimiz. UL diyorduk. Araya ise li taglerini yazarak listemizi oluşturuyorduk. İlk li tagimizi yazalım. Li'mizi kapatıyoruz. Araya neyle alakalı bir liste oluşturalım? PHP hocamın bölümleriyle alakalı bir liste oluşturalım. PHP hocamın ilk bölümünde ne var? Web dersleri var. Web dersleri diyelim. Şöyle bir Ctrl S diyeyim. Sayfa için bakalım nasıl bir şey olacak. Gördüğünüz gibi browser açtım. Bir paragrafımız var. Altında bir liste var. Sadece bir tane bölüm ekledik. Web dersleri dedik. Bir tane daha ekleyelim. Şöyle link kodlarını kopyalıyorum. Alt Enter'a geçiyorum. Yapıştırıyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Tekrar yapıştırıyorum. Araya ise hemen diğer şeyleri yazalım. Neydi? Bir haberler bölümü var. Haberler var. Bizim web sayfamızda phphocam.com'da. Bir de ne vardı? Bilgi Bank var. Bilgi Bank. Ctrl S dedim. Not defterimi kaydettim. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane listemiz çıktı. Fakat bunlar normal bir liste. Şimdi şu listenin şu nokta kısmını CSS ile biçimlendireceğiz. Buraya UL diyorum. Hatırlamak için UL ne diyelim? Noktadan sonra bir class tanımı yapacağız. ID kareydi. Class noktaydı. Yine HTML derslerinde, CSS derslerinde ilk başlarda anlatmıştım aradaki farkı. Nokta diyorum. Ne diyelim? Buna A diyelim şimdi. Ya da A diyelim, kısa bir şey olsun. A diyelim. Hemen kuyruklu parantezlerimi açıp kapatıyorum. Araya ise özelliğimi yazıyorum. Özelliğim list style type diyorum. Özelliğim bu. List style type. Şimdi değerimi yazıyorum. Değerim ise 2 nokta circle. Circle özelliğini kullanacağım. Circle İngilizce'de daire anlamına geliyor. Noktalı virgülle kapatıyorum. Şu anda yazdım. Fakat uygulamadığım için çalışmayacak. Bir yenileyim sayfamı. Kaydettim not defterimi, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Şimdi bu style kuralımızı, CSS kuralımızı uygulayalım listemize. UL dedik, class diyoruz. Eşittir. Tırnak işaretleri arasında neydi tanımladığımız şey? A'ya tanımladık. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ali yaz, Veli yaz, Oya yaz. Ne yazıyorsan yaz. Bu UL tarafında hatırlatmak için yazıyorduk biliyorsunuz. Çünkü daha önce de bahsetmiştim. Büyük projelerde hatırlatmak önemli olacak. Çünkü 400-500 satırlık, belki 1000 satırlık kodlar yazılıyor. Evet, şimdi yazalım buraya. A'yı yazıyoruz. A'yı yazdık. Tırnak işaretine tanımladığımız kural bu. Ctrl S dedim. Şimdi buraya iyi bakın. Yenilediğimde şu noktaların değişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi noktalar artık içi boş, bildiğimiz daire oldu. Bir tane daha yazalım. Hemen şöyle şunu kopyalıyorum. Ctrl C dedim. UL listemi kopyalıyorum. Zaman kaybetmemek için tekrar yazmanın bir anlamı yok. Yapıştırdım Ctrl V ile. Şimdi şu class'ımı siliyorum. A class'ını kullanmayacağız. Ctrl S dedim. Şimdi sayfamı yenileyim. Gördüğünüz gibi bu ise normal bir eskisi gibi liste oldu. Şimdi yeni bir kural tanımlayacağım. Yine şunu kopyalayayım. UL'yi kopyaladım. Enter'a basıyorum. Şimdi bunun adı da B olsun. A dedik. Bu kuralımızda da B olsun. Yine değerimiz list style type olacak. Özelliğimiz style type olacak. Özelliğimizi değiştireceğiz. Özelliğimiz ise ne olsun? Square. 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 Evet, bu özelliğimiz ise kare şeklinde bir özellik. Hemen şuraya tanımladık. ULB dedik. B'yi class'ımıza uygulayalım. Şuraya B yazıyorum tırnak işaretleri arasına. Ctrl S ile kaydettim. Sayfamı yenilediğimde şu noktanın değişmesi gerekiyor. İkincisine class B'yi uyguladık. Birincisine class A. A aynı kalacak. B değişecek. Evet, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şu an kare oldu. Yuvarlak değil. Da biraz önce yuvarlaktı. Şu an kare şeklini aldı. Şimdi iki tane de OL göstereyim. Yani ordered list örneği göstereyim. Şu paragraf tag'imi bir daha kopyalıyorum. Ctrl C diyorum. UL ikinci UL'den sonra şöyle büyüteyim şunu. Sayfamıza sığmayacak.
Şuraya paragrafımızı yapıştırıyorum. Bu sefer de un'ı siliyorum. Sadece ordered olacak. O'yu da büyük yapayım. Ordered liste biçimlendirme diyorum. Yine kopyalıyorum şu OL'yi Ctrl C ile kopyaladım. Aşağıya yapıştırıyorum. UL kısmını değiştireceğim sadece. UL'yi OL yapacağım. UL'yi de OL oldu bu sefer. Unordered. U'yu siliyorum. OL yapıyorum. Bu kadar. Şimdi bunu yine sileyim. Sayfamı yenileyeyim. Yeniledim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 diye çıktı. Bir düzenli liste çıktı. Ordered düzenli demek. Ordered list düzenli liste anlamına geliyor. 1, 2, 3 diye bir liste çıktı bize. Şimdi bunu biçimlendirelim. Hemen bu sefer OL diyelim, nokta diyelim, C diyelim. Yine şu list type'ı kopyalayayım. Bir daha yazmayalım. Video uzamasın. Ctrl C dedim. Yapıştırdım. Square kısmını değiştiriyorum. Ne yazalım? Upper Roman olsun. Upper tire Roman. Hani bildiğimiz şu Roman harfleri var ya, onlar olacak. Ctrl S dedim. Şimdi sayfamı yenilediğimde değişmeyecek. Çünkü class'ımızı buraya yazmadık. Tanımlamadık. Tırnak işaretleri arasına tanımladığımız C'yi, C kuralını buraya yapıştırıyorum. C'yi yapıştırdım. Ctrl S dedim, kaydettim. Yenilediğimde bu 1, 2, 3'ün değişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, yeniliyorum. Gördüğünüz gibi Roman harfleri oldu. 1, 2, 3. Roman harfleri, Roma harfleri artık ne deniyorsa. Tek bir tane, son bir tane daha gösteriyorum. Yine OL'yi kopyaladım. Yapıştırıyorum OL'yi. Şu class C'yi sileyim. Ctrl S dedim, sayfamı yeniledim. Yine 1, 2, 3 diye çıktı. Bunu biçimlendirelim yine. Şöyle gelelim. Şuraya yeni bir kural yazacağız. OL.c'yi kaydettim. Aşağı geçiyorum. Yapıştırıyorum. Yeni kuralımız adı D olsun. OL'nin önemi yok. Noktadan sonra D diyoruz. Class diyoruz. Bunu daha önceki derslerde anlattım. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar varsa en baştan HTML'den sonra CSS'ten başlamalarını öneririm. Videoları izlemeye. Upper Roman'ı siliyorum. Yeni değerimizi yazacağım. Lower tire alpha diyorum. Lower tire alpha diyorum. Ctrl S dedim. D'ye yapıştıracağım. D'yi, şu tanımladığımız D'yi en son listemize uyguluyorum class'ı. D'yi yazdım buraya. Ctrl S dedim. Bakalım şimdi 1, 2, 3 nasıl bir şekil alacak. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi A, B, C diye şekil aldı. Evet arkadaşlar.
Bugünkü dersimiz bu kadar. Son defa anlatmam gerekirse birincisi şu class A burası, şu kısım. Şu kısımsa B olan B uyguladığımız şu square. C kısmı ise uyguladığımız alfa roman kısmı şu kısım. Şu kısım ise en son yazdığımız kısım bildiğiniz gibi. Şöyle CSS'leri de göstereyim. Şu ilk uyguladığımız circle bu. Şu ikinci uyguladığımız square bu. Üçüncü uyguladığımız upper roman bu. Ve son olarak lower alpha uyguladık. A, B, C kısmı. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar.